Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Batı'nın mazlumları katlettiği silahı kendine döndü. ABD Savunma Bakanlığı Pentagon, Ukrayna'ya misket bombaları dahil 800 milyon dolar değerinde yeni bir askeri yardım yapacağını duyurdu. Pentagon'un savunma politikalarından sorumlu müsteşarı Colin Kahl, basın toplantısında Ukrayna'ya yönelik yeni askeri yardımla ilgili bilgi verdi. Kahl, 800 milyon dolarlık askeri yardım paketinde misket bombası olarak bilinen çift amaçlı geliştirilmiş konvansiyonel mühimmat, 155 mm howitzer topları, 155 mm ve 105 mm topçu mermileri, Patriot hava savunma sistemleri ve topçu roket sistemleri için ek mühimmatlar bulunduğunu söyledi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, ABD'nin Ukrayna'ya misket bombası desteği verecek olmasına karşılık Beyaz Saray'ın daha önce bu bombanın kullanılmasının savaş suçu olduğu açıklamasını hatırlattı. Zaharova, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada eski Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki'nin 28 Şubat 2022'de misket bombası kullanmak savaş suçudur ifadelerini kullandığını hatırlattı. ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Ukrayna'yı savunmasız bırakmayacaklarını belirterek ülkeye misket bombası desteği vereceklerini açıklamıştı. Misket bombalarının sivillere zarar verme riskinin farkında olduklarını kaydeden Sullivan, Ukrayna'ya misket bombaları vermenin kolay bir karar olmadığını ifade etmişti. Sullivan, ABD Başkanı Joe Biden'ın ulusal güvenlik ekibinin tavsiyesi ve müttefiklerle kongre üyeleriyle istişare ederek bu konuda ilerleme kararı verdiğini aktarmıştı. Salkım bombası ya da bomba içinde bomba olarak da anılan misket bombası havada açılır ve içindeki küçük bombalar dağılarak patlar ve bu yüzden de etki alanı çok geniştir. Atılan küçük bombalardan tahmini bir oranla %40'ı çarpma anında infilak etmekte başarısız oluyor. Bu da yere düştükten sonra ikinci bir patlama riski oluşturuyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.